Selamlar çok sevgili YouTube. Cartel Tycoon'un en zor modunda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölüm Game Over'da olabiliriz büyük bir ihtimalle. %71 ihtimalle Game Over olma ihtimalimiz var. Geçen bölüm kartelimizin başındaki generalimiz sizlere ömür hayatını kaybetti ve onun yerine Ahida Wilson karteli dedi ki ben dostum bu karteli batırmayacağım.
Escucha.
Bu kartel bana emanet dedi ve kendisi aldı. Şimdi kartelinde bazı eksiklikler var. Bunlardan en önemlisi de kontrol noktasına maalesef mal götürmemiz birazcık sıkıntı. Bunu çözebilmek adına şuradaki 62 günlük bir bekleme süresi mevcut. Biz bunu şu şekil buradaki feribot iskelesiyle kartelin lideri gelir gelmez dedi ki ben yeni yollar yapacağım kardeşim.
Haz tu silencio.
Bana hiç sıkıntı yapmayın siz, ben halledeceğim dedi ve sağ olsun güzel bir şekilde halletti. Şimdilik bir feribot iskelesi kendimize çok şükür kurduk diyelim. Bunun çalışabilmesi için bu sistemimizin öncelikle kara para akladığımız yer neresi var? Banka. Bunu kapatacağız. Kumarhanemiz var. Bunu bir süre kapatmamız gerekiyor. Sadece ve sadece şu anlık kilisede bize yeterli olacak 4200'lük bir para aktarım sağlayacağız. 4200 yapmamın nedeni de buradaki depodur, işte ne diyeyim çiftliktir. Bunların üretime devam etmesini bekleyeceğiz. Aynı şekil burası da. Şöyle küçükten bir başlatmak istiyorum. Buradaki atölyeler falan devam etsin lütfen. Bu arkadaş nereye gidiyor? Aa, ben burayla anlaşmaya varmıştım. Tamam, bu buraya gidecek şimdi. Okey.
¿A dónde le gustaría ir?
O zaman ben de gideyim oğlum. En kısa zamanda benim de oraya gitmem gerekiyor. Şimdi buradaki arkadaşlar buraya gönderim sağlayacaklar. Buraya inşallah gönderebiliriz diyecektim. Gidiyor galiba ya. Gitmiyor mu ya? Niye gitmiyor? Feribota. Feribotla nasıl bir şey yapıyoruz onu bilmiyorum ya.
Aa, bir dakika. Feribot o işe yarıyormuş. Okey. Abi bizim daha kötü bir sorunumuz var o zaman. Daha da kötü bir sorunumuz var. Sen şöyle bir atölyeye götür de şunları. Daha da bir kötü sorunumuz var. Bizim havalimanı inşa etmemiz gerekiyor abi. Evet. Gerçekten havalimanı inşa etmem gerekiyor benim. Bir süre buraya göndereceğim. Yapabileceğim bir şey yok. Benim çok acilinden en azından bir kısım para ihtiyacım var çünkü. İnanılmaz bir para ihtiyacım var. Hatta bir tane çiftliği şurada kapatacağım. Bu arada çok teşekkür ediyorum. Bu seriye inanılmaz bir destek gösterdiniz. Şimdiden tekrardan hepinize teşekkür ediyorum. Ve bu serinin hepiniz biliyorsunuz. Fakat ben yine de tekrardan iletmek bu durumu istiyorum. Bu bir lütfen oyun olduğunu unutmayalım. Burada ne varmış? Patron diyor bir şeyler oldu. Ne oldu diyor. Melekler tarafından mı ziyaret edildin? Kilise ülkemizin yoksullarına hizmet etmek üzere bir çalışma başlatıyor diyoruz. Ne istiyorsun kardeşim benden? Ha, kilise, katedral. Yok abi, hiçbir şey, hiçbirini inşa etmek istemiyorum. Ne kilise ne katedral. Hiçbirini inşa etmeyeceğim. Şu bölgeyi aldıktan sonra belki buradaki nehir iskelesi beni birazcık daha rahatlatabilir. Buralara ne parası gidiyor ben onu anlamadım ya. Oo, benim bayağı bir korkum artacak burada ya. 16'ya 11. Tamam, burayı alırız. Sıkıntı yok da şu korkuyu birazcık azalttırmam lazım. Biraz daha artsın ya. Tamam dur. Yıldız tam dolana kadar bekleyelim bence. Ama burada da korku artacak be. Şimdi öyle de bir düşünmem lazım ya. Ah! Havalimanı araştırıldı. Şimdi 30.000 kara para. Wow.
Şurayı falan inşa edemez miyiz ya? Direkt şeyle gönderelim. Arpaları gönderelim. Fazla yokuş buralar. Okey. Şuraya falan koyabiliyoruz yani. Veyahut da şuraya. Şöyle koyarsak arpa da gelir buraya. Yani arpaları direkt göndermek istiyorum da. Bak şöyle koyabiliriz. Tamam mı? Şuralara koydurtmuyor ya. Çok kötü oluyor o yüzden. Hadi bakalım paraları gönder. Sen de birazcık korkuyu azalttır. Ağzına sıçtı korkuyu azalttırdık diye. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Küfür ettim. Çok kötü etti be. Reis savaşın ortasında beni telefonla niye arıyorsun ki ya? Yanındayım zaten. Sınır devriyesiyle sınırdaki sürücülerimiz arasında gerilimin arttığı haberi hızlıca yayılıyor diyor. Dikkat çekiyormuşuz. Şu anlık savaşla bir şeyler yapmak çok bilmiyorum yani. Sıkıntı içerisine sokar beni. Yol tabii ki de. Hemen şuradan bir yol çekelim. Bağlanmadım oraya. Hah, şimdi bağlandı. Şimdi buradan buraya. Okey, tamam. Kapatın abi burayı. 30 bine ihtiyacım var. Tamam. Kapatın kral artık burayı. Gelmesin buraya hiçbir şey. Gelmesin oraya hiçbir şey. Ve korumayı da tamamladım. Artık benim için bölgeni verebilirsin ha. Bak aynı kandan geliyoruz kardeşim. Herkülino. Ne diyorsun? Bağlılık seviyeleri herkesin değişti burada ha bu arada. Okey. Birazcık terfi yapmam gerekiyor. Kenevir. Şu anlık ihtiyaç yok ona. Üretim konusunda. Var mı başka terfi isteyen benden? Ya keşke araştırmasaydık. Bu adam zaten çiftlik 2'ye bize şey verecekti. Sen burada kal. Tamam mı? Sen kenevir yetiştiricisi. Seni bu tarafa göndereceğim. Yine bir olay var ya.
Yapma ya. 50 binim yok ki. Barış teklifi yaptı kadın. 50 binim vermedim diye barış yapamıyorum şu anda ya. Acaba nereye saldıracak? Bankaya galiba saldıracak.
¿Dónde te gustaría ir?
Helikoptere gidin bakayım. Şey helikopter diyorum ya. Siz şu tarafa doğru bir gidin bakayım. Neyse buraya saldıracaksa burada... Oğlum kumarhaneye para götürmeseydik ya. Dur.
Selecciona, por favor.
Hareketi durdur. Bir saniye. Şu otelden kiliseye gitsin. Kumarhaneye gitmesin. Bankaya para gitmesin istiyorum ben.
Escucha.
Şimdi bütün paraları kumarhaneye geri götür. Tamam mı? Şuradaki bankaya da gidelim. 25'te burada var. Şu helikopterin yapılması gerekiyor. Üstüne üstlük buradaki atölyeyi bir durdur. Atölyeye gönderme. Kontrol noktasına gönderme. Direkt helikoptere. Tamam mı? Bak, direkt. Direkt helikoptere gidiyoruz. Şimdi buradaki çiftlikleri de kapatıyorum arkadaşlar artık. Gerek yok şu anda. Nereye gidiyorsun sen? Aa, burayı alabilirsin. İstediğin gibi al. Hatta senin adına ben direkt yıkayım burayı. Şu helikopter yapılsın. Çok çok daha iyi bir duruma geleceğim. Çiftlik 2. Çiftlik 2'nin birazcık ürünlerini falan arttırabilir miyiz? Harika olur. Teşekkürler. 6 günü var oranın. Tam istediğini yapabilirsin. Sıkıntı yok kral. Orası senin olsun. Binayı falan yakabilirsin yani, umurumda değil orası. Şimdi buradan birazcık mal alıp aslında şeyde götürürsem birazcık daha sadakatim falan da artacak en azından. Çok güzel olur. Şimdi ikinci... Aa, buraları koyamıyor muyuz? Şaka yapıyorsun. Ben neyle alıp getireceğim peki buradan? Ha, ben buradan neyle alacağım peki? Dostum benim. Hani söyle ki ben de ona göre alayım. Buradan aldırtmıyor. Baksana kapalı diyor önü. Buralara hiçbir şey kuramıyorum. Şefim.
O nereye gidiyor ya? Hayda. Kral bütün her şeyini ama her şeyini şu depoya götür. Hiçbir şey de alma. Hiçbiri, hiçbiri. Bütün her şeyini götür. Çok güzel. Kapat depoyu. Tamam, yıkabilirsin burayı. Tamam, istediğin gibi yıkabilirsin. Sıkıntı yok. Burada bayağı bir ürün doldu ya. Şöyle çok az bir hızlandıracağım şuranın inşaatı bitmesi için arkadaşlar. Param da suyunu çekmeye başladı zaten bu arada. En başına havalimanı yapmalıymışız ya. Aa, burayı kapatalım. Boşuna param gitmesin ya. Boş ver orayı ya. Ve inşası da yapıldı buranın. Şimdi gidelim burayı geri alalım. Onlar gelene kadar ben burayı almış olurum onlardan. Tamam, gelene kadar ben alırım ya. Kaç. Kaç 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 kaç. Hatta ben sana bir şey diyeyim mi? Yıktım lan ah. Ne bok yapabileceksin? Lan yıkımı durdurdu adamlar. Adam yıkımı durdurdu ya. Keşke param olsa da şu havalimanını biraz geliştirebilsek. Açmıyorum telefonu. Açmıyorum. Ya bundan satın almak istiyorum ama burayı galiba depo 3 falan kurmak gerekiyor ya.
Bir de şurayı, havalimanını geliştirmem gerekiyor. Havalimanı 2. Oo, burada. Nereden gideceğiz? Şurayı açacağım. Buradan burayı açacağım. Bayağı bir şey gerekiyormuş, okey. Bizimkilerden havalimanı açabileceğim yok mu ya?
¿Dónde te gustaría ir?
Dur bakayım. Bunda açılmıyor. Bunda havalimanı 2. Aa. Bunda da yok. Bunda da yok. Çok güzel. Tamam, kartele eleman alalım en azından. Onu da alamıyorum şu anda. Okey. Peki. O zaman parayı arttıralım. Daha fazla gelsin para, yasal para. Ama 540 mı? Ha, bir dakika, şeyleri satıyor bu ya şu an. Tamam ya. Abi burayı ele geçirmem gerekiyor anlaşılan.
¿Cómo estás?
Sen bir teslimatı durdur artık kardeş. Hayda.
Saludos.
Koş. Koş. Dur. Bir oyunu durdur. Bir oyunu durdur. Hiçbirini alma.
Selecciona, por favor.
Ya sıçtım bok ya.
Escucha.
Çok hızlı getirmen lazım buraya ya. Ne kadar getirebiliyorsan kral. Dört bir yandan kuşatılmışım. Haberim yok. Tamam bırak artık, bırak. Lan bırak, dur.
Preparado. Haz tu selección. Preparado. Haz tu selección.
Ver 2000 dolar yasal para da şu polisler gelmesin, benimle biraz uğraşmasın. Kargo. Verin abi şuna birazcık. Elmadır melmadır neyse artık. 3-5 para geliyor şuradan. Okey. Şimdi şuraya da gönderelim. Gönderemiyorum. 5000 dolara ihtiyacım var.
¿Dónde le gustaría ir? ¿A dónde le gustaría ir?
Okey.
Tam 52 tane sığıyor bir tane uçuşta. Bir günde falan 3000 dolar kazanıyorum. Tamam. İdare eder. Okey. Aa, şurayı falan kapatalım. Dur, buralar para gidiyor boşu boşuna. Dur. Hatta sen git. Buraya bir 5000 dolar ihtiyacım var. Abi oyun harbi çok zorlaştı bu arada yani. Diğeri gibi değil. Diğer oyun çok kolaymış. İyi, yine 6 6000 dolar getirdi. İyi para. İyi para geldi. Sen ne istiyorsun ya? Neden bu kadar kibirli miyim? Bok yedik. Net bok yedik. Şurası ihtiyacım var şu anda. Bir de şey yok, kaynak yok. Buranın ilk ikinci deposunu açmam lazım diyecektim ve param da suyunu çekti arkadaşlar. Ya burayı açabilecek para yok zaten şu anda. Ki bu arkadaş anında geldi zaten buraya. Gitti. Afyonlar mafyonlar gitti yani. Açın abi burayı da bari buraya götürün. Şuradaki paraya ihtiyacım var ya. Bir dur. Bak 7000 geldi, oh be. Tam zamanında geldi abi. Tam zamanında. Aa, buranın da yuvası bir. O da çok kötü oldu ya.
Tam hem oraya gidiyor hem oraya gidiyor yani şu anda aslında. Ama biraz uzak gibi kaldık. Aslında şuraya da bir afyon koyacağız. Bu buraya götürecek, o buraya götürecek. Daha hızlı yapabiliriz ama onun için de bir para ihtiyacım var. 10.000 dolar ödenmemiş borcumuz mu var? Korkuyu azaltmak daha mantıklı ya. Dur. Parayı boş ver. Korkuyu azaltalım abi. Sadakat madakat çünkü yerle bir ediliyor şu anda yani. Şöyle yapalım kral. Sen şuraya bir git. Sen nehire götürme. Sen bütün hepsini havalimanına götür. Arkadaşım sen de buraya götür. Hadi bakalım. Manuel takip ederim en azından. Tamam, adam yaptık. Çok şükür. Adam ettik yani. Ya buranın deposu da dolmak üzere ha. Dur bunu ona göre bir takip edelim. 18 daha götürdü. Tamam galiba ya. 26 çünkü. Fullenmesin de şurası. Sıkıntı yok. Bak şu an bununla fullenecek gibi. Tamam bunu götür, daha da götürme. Tamam, teslimatı durdur. Nereye saldıracak o ya? Onu göremedim. Nereye saldıracağını. Galiba bankaya gidiyorlar ya. Yok, kumarhaneye gidiyorlar. Tamam gitsin saldırsın kumarhaneye ya. Sıkıntı yok. Oğlum direkt şehre girdi lan bu. Al baba. Al bunu. Allah ne verdiyse.
Geliyorum. Lan bir dur. Arkadaşlar game over. Net game over.
Orden. Saludo. ¿Dónde le gustaría ir? Selección. Orden. Haz tu selección. Haz tu selección. ¿Dónde le gustaría ir? ¿Dónde le gustaría
Net game over. Hayırlı uğurlu olsun. 200 bin mi? Para yok ki abi 200 binim. Keşke olsa. Biri yaralandı. Ya ne istiyorsun ne? Yok oğlum yok. 200 binim olsa keşke. Bölümün başında dediğim gibi %75 game over olacağız demiştik. Ki olduk. İmparatorluk yıkıldı, imparatorluk gitti. Gitti bir imparatorluk. Başaramadım abi. Neyi başaramadın? İmparatorluğu yıktın, imparatorluğu. Olsun. Güzel bir denemeydi bu. <laughs> Bu bir denemeydi. Tamam mı? Bu bir denemeydi. Abi diğerlerini deneriz ya. Yeni oyunlar. San Rafael'de başka bir şey deneriz ya. Başka bir Chapo'yu deneriz en kötü. Şu arkadaşı Cem Yılmaz arkadaşı deneriz ya. Aile şirketi kurarız bir tane. Bir bunu deneriz. Güzel DLC'ler <laughs> var. Bunları deneriz. Arkadaşlar başaramadım. Kusura bakmayın ama bu seri çok kısa sürdü iki bölümde. Ama ben bırakmayacağım. Bu en zor modda her şeyi, herkesi yeneceğim. Bir sonraki bölüm çok hızlı gelecek. Hiç merak etmeyin. Yeni seride görüşmek <laughs> üzere. Bay bay.